Süleyman Şah, Türk tarihinin en büyük isimlerinden biri olarak kabul edilen ve ismi nesilden nesile aktarılan bir kahramandır. Onun adı, yalnızca Türk milletinin tarihindeki bir dönüm noktasını değil, aynı zamanda bir halkın hayatta kalma mücadelesini de simgeler. Süleyman Şah'ın liderliği, Türk milletinin kaderini değiştiren ve onları yeni bir vatan arayışa yönlendiren büyük bir hikayenin başlangıcını oluşturur. Bu hikaye, Türk milletinin yüzyıllar boyunca süregelen mücadelelerinin, zorluklarının ve zaferlerinin bir yansımasıdır. Türkler, tarih boyunca geniş bozkırlarda ve dağlarda yaşamış, bu zorlu coğrafyanın sert iklim koşullarına ve acımasız düşmanlarına karşı büyük bir direnç göstermiştir. Orta Asya'nın uçsuz bucaksız topraklarında Türk milleti güçlü bir medeniyet kurmuş, ama bu medeniyetin varlığını korumak için sürekli olarak savaşmak zorunda kalmıştır. Savaşlar ve göçler, Türk milletinin ruhunu şekillendiren temel unsurlardan biridir. Onların cesareti, kararlılığı ve mücadele azmi, tarih boyunca hiçbir zaman tükenmemiştir. Süleyman Şah, işte bu mücadelelerin en önemli figürlerinden biri olarak Türk milletinin liderlik geleneğini temsil eder. Süleyman Şah'ın kökenlerine baktığımızda, Oğuz Türklerinin Kayı boyuna mensup olduğu görülmektedir. Kayı boyu, Oğuz Türklerinin en güçlü ve en saygıdeğer boylarından biridir. Bu boyun simgesi, güçlü bir ok ve yaydır. Bu simge, Kayı boyunun savaşçı ruhunu ve kudretini simgeler. Türk milletinin tarih sahnesine çıkışından itibaren Kayılar, savaşçı yapıları ve liderlik vasıflarıyla öne çıkmışlardır. Kayı boyunun liderleri, her zaman cesur, adil ve halklarına karşı şefkatli olmuşlardır. Süleyman Şah da, bu büyük liderlerin soyundan gelen bir kahramandır. Onun adı, sadece bir lideri değil, aynı zamanda bir halkın kurtuluşunu ve geleceğe olan inancını simgeler. Orta Asya'daki hayat, Türk milleti için zorlu ve acımasızdır. Geniş bozkırlar, bir yandan halkın geçim kaynağını sağlarken, diğer yandan sert kışlar, açlık ve düşman saldırılarıyla mücadele etmeyi zorunlu kılar. Süleyman Şah, bu zor coğrafyada büyümüş ve genç yaşta liderlik vasıflarını kazanmaya başlamıştır. Gençliğinden itibaren savaş sanatlarında ustalaşmış, at binme, okçuluk ve kılıç kullanmada yeteneklerini geliştirmiştir. Onun liderliği, sadece askeri başarılarla değil, aynı zamanda halkına olan şefkati ve adil yönetimiyle de öne çıkmıştır. Süleyman Şah, halkına güven veren ve onların refahını her şeyin önünde tutan bir lider olmuştur.
Süleyman Şah'ın liderliğinde başlayan göç hareketi, Türk milletinin tarihteki en önemli göçlerinden biridir. Orta Asya'nın zorlu koşullarından kaçan Türk boyları, Süleyman Şah'ın önderliğinde batıya doğru ilerlemişlerdir. Bu göç sırasında birçok zorlukla karşılaşmışlardır. Ancak Süleyman Şah'ın liderliği ve halkına olan bağlılığı sayesinde bu zorlukları aşmayı başarmışlardır. Onun vizyonu, Kayı boyunun sadece hayatta kalmasını değil, aynı zamanda yeni topraklarda kök salmasını da sağlamıştır. Süleyman Şah'ın ileri görüşlülüğü, Türk milletinin geleceğini şekillendiren en önemli unsurlardan biri olmuştur. Türk milletinin bu büyük göçü sırasında, Süleyman Şah'ın liderliği her zaman ön plandaydı. O, yalnızca bir savaşçı lider değil, aynı zamanda bir baba, bir rehber ve bir koruyucuydu. Halkına her zaman yol gösterici olmuş, onları zor zamanlarda ayakta tutmuş ve geleceğe olan inançlarını kaybetmelerine izin vermemiştir. Türk boyları, Süleyman Şah'ın liderliğinde Fırat Nehri'ne kadar ilerlemişlerdir. Ancak bu zorlu yolculuk sırasında, kaderin acı bir cilvesiyle karşı karşıya kalmışlardır. Süleyman Şah, Fırat Nehri'ni geçmeye çalışırken, nehrin azgın sularına kapılmış ve boğularak hayatını kaybetmiştir. Bu olay, Türk milletinin tarihinde derin bir üzüntü ve yas yaratmıştır. Süleyman Şah'ın ölümü, onun liderlik yaptığı halk için büyük bir kayıp olmuştur. Ancak onun ölümü, aynı zamanda Türk milletinin efsanevi tarihinin de bir parçası haline gelmiştir. Süleyman Şah'ın ölümüyle birlikte, Kayı boyunun liderliği oğlu Ertuğrul Gazi'ye geçmiştir. Ertuğrul Gazi, babasının izinden giderek Türk milletinin Anadolu'daki varlığını sürdürmüş ve güçlendirmiştir. Süleyman Şah'ın vizyonu ve mirası, Ertuğrul Gazi ve onun soyundan gelen liderler tarafından devam ettirilmiştir. Bu süreç, Osmanlı Devleti'nin kurulmasına kadar uzanan bir yolculuğun başlangıcı olmuştur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, dedesi Süleyman Şah'ın mirasını devralarak tarihte eşi benzeri görülmemiş bir imparatorluğun temellerini atmıştır. Süleyman Şah'ın hayatı ve liderliği, Türk milletinin kaderini değiştiren büyük bir hikayedir. Onun mirası, sadece Türk milletine değil, tüm insanlığa büyük bir ders niteliğindedir. Süleyman Şah'ın cesareti, ileri görüşlülüğü ve liderlik vasıfları, Türk milletinin hafızasında sonsuza dek kalacaktır. O, sadece bir lider değil, aynı zamanda bir efsane, bir kahraman ve bir destandır. Süleyman Şah'ın adı, Türk milletinin tarihinde altın harflerle yazılmıştır. Onun mirası, gelecek nesillere aktarılmaya devam edecektir. Süleyman Şah'ın ölümü, Türk milletinin tarihinde derin bir yas bıraksa da, onun açtığı yol ve bıraktığı miras, Türk milletinin geleceğini şekillendiren en önemli unsurlardan biri olmuştur.
Onun liderliği sayesinde, Türk milleti Anadolu topraklarına yerleşmiş ve bu topraklarda kök salmıştır. Süleyman Şah'ın anısı, Türk milletinin kalbinde sonsuza dek yaşamaya devam edecektir. Onun mezarı, Türkler için kutsal bir mekan olarak kabul edilmiş ve her yıl binlerce insan bu kutsal mekana giderek Süleyman Şah'a olan saygılarını sunmuşlardır. Süleyman Şah'ın adı, bir bayrak gibi Türk milletinin tarihinde dalgalanmaya devam edecektir. Türk tarihinin bu büyük lideri, yalnızca Kayı boyunun değil, tüm Türk milletinin liderlik anlayışını ve savaşçı ruhunu şekillendirmiştir. Süleyman Şah'ın vizyonu, onun soyundan gelen liderler tarafından devralınmış ve bu vizyon, Osmanlı Devleti'nin kurulmasına kadar uzanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atan liderler, Süleyman Şah'ın mirasını devralarak onun açtığı yolda ilerlemişlerdir. Süleyman Şah'ın liderliği ve vizyonu, yalnızca Türk milletinin değil, aynı zamanda dünya tarihinin de önemli bir parçasını oluşturmuştur. Türkler, onun sayesinde tarih sahnesinde yer almış ve büyük bir medeniyetin temellerini atmışlardır. Sonuç olarak, Süleyman Şah, Türk tarihinin en önemli figürlerinden biridir. Onun adı, cesaret, liderlik ve özveriyle anılmaktadır. Süleyman Şah'ın hayatı ve mücadelesi, Türk milletinin ruhunu ve direncini simgeler. Onun mirası, yalnızca Türk milleti için değil, tüm insanlık için büyük bir ilham kaynağıdır. Süleyman Şah, sadece bir lider değil, aynı zamanda bir kahraman, bir destandır. Türk milletinin tarihinde bıraktığı izler, nesilden nesile aktarılmaya devam edecektir. Süleyman Şah'ın hayatı ve mücadelesi, tarih sayfalarında sonsuza dek yaşayacak ve Türk milletinin onur kaynağı olmaya devam edecektir.